Hem baştan al. DuYgusaL Mc 2013 Dogankent Records ve ben 01 Tehlike Special Ford İbrahim Oruç. Yine kalem elimde ben sana yazdım. Allah'ım affet bugün de isyanım. Neredesin yar? Hep seni ararım, her dumanımda seni hatırlarım. Bugün de yine bak ben efkarlıyım. Sana olan aşkımı ilan ettim. Ben senden sonra kendime geldim. Hayatımı mahvettin de gittin. Hayatımı mahvettin de gittin. Hayatımı mahvettin de gittin. Her günüm acıyla doldu be kahpe. Sen beni bırakıp da gittiğinde acılar üst üste bindi be anne. Maddeye başladım seni sevdiğimde. Sevdim güzelim hem de ölürcesine. Bir güzele baktım bütün hayatım önümde. Hani derdin lan bir tek senle. Hayatıma girince ne oldu kahpe? Beni sevdin mi? Lan bana söyle. Yalandı demi lan bütün o kelime. Kelimede bir tek senle ben ve sevmek acıyla bitti be anne. Anne oğlun gidiyor ölüme. Kısmadın değil mi sana küstüğünde? Azrail ne olur bir dakika bekle. Anneciğim affet, affet sen de. Maddeyle doldu bütün hayatım. Oysa ki sendin benim hayatım. Hayatımın içinde yalnız kaldım. Maddeyle beraber bir tek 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 kaldım.
DuYgusaL MC. Hadi çek baba, hadi çek baba. Kalbi kırık sözlerin var yine bak yanımda. Ama sessizim lan yine yalnız başıma. Yalnızlık bana çok koyuyor be usta, usta, usta. Beni hiç sorma. Sen o piçin yanındayken lan maddeyle her zaman yan yanayım ben. Ben seni hep hep bekleyeceğim. Hasretlik bugünlerim sona erecek. Hasretlik bugünlerim sona erecek. Hasretlik bugünlerim sona erecek. Dostlarım var lan yine bak yanımda. Ölümle her zaman yalnız başıma. Geceler hep seni anımsatıyor bana. Anımsatınca kalbim acıyor. Anımsatınca kalbim acıyor. Anımsatınca kalbim acıyor. Bak ben seni hep bekleyeceğim. Gelmeyeceksin yine ben çekeceğim. Çekeceğim evet lan cigaramı içeceğim. İçime çektiğim her dumanım sen. Yazdığım her satırım dalan bak. Seni anlatıyorum sen olmasan da. Yoksun bak güzelim yanımda. Sen olmasan da hayalin yanımda. Hayalin var lan yine karşımda. O da senin gibi yaklaşmıyor bana. Bak güzelim ben gidiyorum ölüme. Giderken de son sözüm senle. Bak güzelim ben gidiyorum ölüme. Giderken de son sözüm senle.